Gel. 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 Uçma. Gel. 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 Gel.
Korkuyor mu şu an İbo?
Şu an korku yok. Alıştık artık.
<laughs> Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ben Nuri Saltan. Bugün Balıkesir Havran'ın Küçükdere Mahallesi'ne geldik. Ee, amcamı, köpeklerini ve koyunlarını tanıyalım dedik. Ee, daha önceden bu aslanın videosunu çekmiştim. Orada videoda görenler yorumlarda belirttiler. Ee, biz de onları kırmamak adına bugün amcamın yanına geldik. Ee, öncelikle bir amcamı tanıyalım. Ondan sonra köpeklerini ve koyunlarını tanıyalım. Ee, şöyle bizim buranın yerli koyunları hakkında konuşacağız. Köpekler hakkında konuşacağız. İnşallah güzel bir video olur. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Amca bir kendini tanıtır mısın izleyicilerimize?
Adım Samet, soyadım Saltan. Küçükdere'de oturuyorum. Hayvancılıkla, hayvancılıkla uğraşıyoruz. Yani kendimizi bildiğimiz bileli bu işi yapıyoruz. Memnunuz da.
Kaç yaşındasın amca?
otuz altı.
otuz altı yaşındasın ve otuz altı senedir bu işi yapıyorsun değil mi? Hep e, küçüklükten beri.
yirmi seneden beri.
yirmi seneden beri bu işi yapıyorsun.
on beş yaşında başladık bu işe.
Ee, arkadaşlar köpeği görüyorsunuz. Ee, bizim buranın ne amca bu? Bunun cinsi ne?
Bu Kangal'la Malatlı kırması.
Kangal ile Malatya kırması.
Baba Malatlı, anne Has Kangal.
Anadolu çoban köpeği olarak geçiyor o zaman.
Anadolu çoban köpeği tabi.
Kaç yaşında amca bu?
dört yaşında.
dört yaşında. Ee, boyu, salı, kafası, gözü her şeyi maşallah on numara arkadaşlar. Ee, köpekler koyunların içinden çıkmıyor değil mi amca?
Hayatta çıkmaz.
Koyuna da gidiyor.
Her türlü.
Ee, şeyi var mı? Kurtçulu, domuzculu var mı?
Domuzu momuzu bu var. Ha, bizim buralarda pek kurt yok.
Aynen.
Ama denk geldi mi bilmiyorum yani. Ama domuzu falan boğuyorlar.
Arkadaşlar ee,
Yani bizim malımız önce bunlara emanet, Allah'a emanet, sonra bunlara emanet yani.
e, koyundan başında sürekli bunlar e, sürekli arkadaşlar koyunlara gidiyorlar geliyorlar.
Tabi.
E, amcam da maşallah iyi bakmış, görüyorsunuz. E, boy, sal, endam, kafa her şeyi yerinde maşallah köpeklerin. E, bir de dişisi var. E, çiftleşti mi amca bunlar şimdi?
Daha iki gün önce çiftleşti.
İki gün önce çiftleşti. Yani bu aslanın yavruları olacak.
Evet.
Ee, yaklaşık olarak köpekler iki ay hamilelik dönemi. Ee, iki ay sonra
elli beş altmış gün arasında doğru yani.
elli beş altmış gün arasında.
Değişir. elli beş altmış gün arasında değişir. Veriyoruz eşe dosta yani ücretli
Yavrulardan da veriyor amca.
veriyorum. İsteyen olursa.
Ee, yavruları da sahiplendiriyor arkadaşlar ücretli olarak. Ee, dişisini de gösterelim. Dişi nereye gitti? Sofya.
Heh. Gelir o şimdi buralardadır o.
Şimdi gelir.
Bu bir ortalığı kolaçan ediyor.
Aynen. Şöyle yüzünü de gösterelim. Kafa endamını, yüzünü. Ee, çoğunlukla amca bu e, Malatlı tarzına çekmiş. Değil mi?
Malatlı tarzı yani.
Ee, biraz babasına çekmiş.
Biraz babaya. Evet.
Ama aslan ya.
Aynen.
Neyle bakıyorsun amca bunlara?
Vallahi etle bakıyorum. Mezbaneden et koşturuyoruz.
Ee, günlük bir iki buçuk üç kilo et yiyordur bu ya.
Yiyor.
Aynen.
Fazlasını yiyor. İşte etler orada
Etler orada her zaman hazır. Eh, e.
hazır yani. Ha, dişi de o.
Heh, Sofya. E, dişi ne amca?
Malatlı.
Dişi de malaklı. E, köpekler de aynı şekilde. Vallahi çok güzel bakmışım maşallah. E, sahiplenmek isteyen olursa eğer yorumlarda belirtirseniz e, yorumlarda koyarız.
Tabii.
Burada arkadaşlar canlı görmek isteyen varsa onlar da gelip görebilir.
Evet.
E, iki sene de maşallah diyelim. E, şimdi asıl konumuza geçelim. Hayvancılık. E, amca şimdi bizim koyunlarımızı gösterelim şöyle. Arka tarafta direkt koyunları gösterir misin?
Evet şöyle
Biz de bu tarafa geçelim.
Aydem serbest şeysin ha.
Gel, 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 gel.
Serbest serbest şeysin.
Gel, gel, gel. Çekim yaparken köpekten ne yapıyorsun İbo? He? <laughs> Korkuyor musun?
Yok artık alıştım ona.
Alıştın mı artık? <laughs> Alışmak zorundasın. <laughs>
Koyunlarımız ağır gebe. Allah nasip ederse sağ salim doğrularsa bir aya kadar doğumlar başlayacak.
ee, kaç tane koyun var amca şimdi burada?
otuz tane.
Ben bu tarafa geçeyim, sen bu tarafa gel. Ee, otuz tane koyun var burada değil mi?
Evet.
Ee, bu sene yeni aldın sen bu koyunları.
Yeni aldım biz bu bir rahatsızlık nedenlerinden dolayı bir ara verdik. Daha önce vardı bir yetmiş seksen koyun. Yapmayacağız diye şey yaptık ama olmadı. Rüyamızda falan koyun yaydık. Yani bu hayvanın bokunu çiğnersen bırakamazsın.
Aynen. E, hayvancılık hastalık işidir.
Hastalık yani.
E, amca kaç seneden beri bu işi yapıyorsun dedin? yirmi seneden beri bu işi yapıyorsun.
yirmi seneden beri.
E, bizim buranın bu ırkın tam tanımlanması nedir? Bize herkes bu yorumu soruyor. Koyunlarınız ne cins diye. E, sakız cinsi mi ya da ne başka melezleme olaraksa hangi melezlemeyle kırılmış da bu ırk meydana çıkmış?
Ya şimdi tam sakız değil.
Tam sakız değil.
Tam sakızın özü bu İzmir tarafında Çeşme, Seferihisar, yani Torbalı o tarafta yani. Hani iklim şartlarına bakarsan Has sakız bizim buralara uymaz, biraz narin olur.
Biraz nazik oluyor.
Evet.
Ee,
Yani bizim bu şey İç Ege'nin, yani nasıl diyeyim, buradan Dikili'ye kadar bu bizim buranın yörenin sakızı yani. Ha, aslında biz bunlara yerli koyun deriz kendi işimizde. Yani çok tam da sakız değil.
hastalık konusunda bunlar biraz diğer sakızlara göre e, daha şey değil mi amca?
Yani daha şey yani daha cefa, daha dayanıklı.
Dayanıklı. E, koyunları yaydın geldin şimdi sen. Yine e, önlerine zeytin yaprağı basmışsın.
Tabii zeytin yaprağı bastık.
E, bizim buranın en ucuz, maliyetsiz e, kaba yemi arkadaşlar. Şu an koyunlar gebe. E, bu dönemde koyunlara zeytin yaprağı veriliyor. Ve fabrikalardan ücretsiz olarak alınıyor bunlar.
Evet. Alınıyor.
E, amca geçen sene kaç tane koyun vardı sende?
Ben de seksen tane koyun vardı geçen sene.
Geçen sene seksen tane koyun vardı. E, seksen taneden kuzu da aldın, süt de sağdın mı?
Sağ olun.
Ortalama olarak kaç tane kuzu aldın amca seksen koyundan?
Valla ben şimdi seksen tane koyunun otuz yedi tanesini sağdım.
otuz yedi koyun sağdın seksen koyundan.
Evet. seksen, seksen beş, hatta süt defterleri falan evde duruyor yani. seksen seksen beş kilo falan süt sağdım.
otuz yedi koyundan seksen seksen beş.
Evet. Allah.
Ee, peki bu süt yemi verdin mi amca koyunlara sağım yaparken?
Tabii.
Yoksa merada mı sürekli?
Sürekli merada ama tabii yem de verdik.
Ama o kadar çok yem vermedin herhalde değil mi?
Yani o kadar da çok yem vermedik. Yani yem vermek hep istiyor gönül. Şu anda ben yaprak vereceğim ve yem versem.
Aynen. Değil mi?
Ama durum şartla yani. Şu anda bir çuval yem olmuş yüzde otuz, yüz otuz milyon. Yüzde elli bir zam geldi.
yüz otuz lira. Evet.
Hani veremiyorsun, kısıtlamalı yapıyorsun işi. Koşturuyor işte fabrikalara yaprak diye şey diye.
Evet ama yine de otuz yedi koyundan seksen beş, seksen seksen beş litre e, süt sağmış amcam.
Evet.
Kaç tane kuzu aldın amca bu süreçte?
Bu süreçte sattım falan filan hepsi yüz, yüz on kuzu almışımdır.
E, kaç koyundan? seksen koyundan mı?
Tabii seksen koyundan bunun içinde dişilerini damızlık yaptık.
Se- Aynen.
Erkeklerini besiciye verdik. Kasaba verdik. Yani memnunum ya.
Bu koyundan memnunsun değil mi amca?
Memnunum.
Ee, biz yine bu koyunu tanıtıyoruz arkadaşlar. Çünkü sürekli bizim buralarda e, bu koyun ırkından başka bir merinos kıvırcık var. Bir de buranın işte e, şu an görmüş olduğunuz sakız ırkı, yani yerli ırk diye tanımladığımız bizim burada.
Ya bir garibanın çanağını ağırtacak koyun. Yani bu koyunlar.
Evet.
Şimdi merinos kıvırcık koyun sırf kuzuya çalışıyor.
Süt yok.
Sermayen varsa çalışıyorsun. Şimdi bugünün şartlarında elli tane kıvırcık merinos'un koyunun olsa sana elli beş tane altmış tane kuzu verse nasıl bakacaksın?
Evet.
İşte yemin durumunu görüyorsunuz.
Aynen.
Sağım yok. E şimdi süt bu sene bilmiyorum, hani söylentilere göre altı milyon olacak diyorlar.
yedi lira diyorlar.
Yani altı da olur, yedi de olur. Çünkü bu hayvanın nesli de tükeniyor.
Evet.
Önceden bizim köyde kırk sürü koyun vardı. Şimdi beş sürü koyun var.
Evet. E, artık yapmıyor insanlar değil mi amca?
Yapmıyor, yapamıyor.
Zorluğundan mı yapamıyor yoksa e,
Ya imkanlar kısıtlı, mera daraldı. Yani Kimi bıraktı, kimi zorluğundan yapamıyor.
Evet.
Yani kimi yaşını aldı, kimi başını aldı. Bu nedenlerden he, bilmiyor.
Yeni nesille bu hayvancılığı bilmiyor arkadaşlar. Araştırmıyor. Ee,
Hani biz de anamızdan babamızdan gördük de bu işi yapıyoruz yani.
evet. Ee, amca altı lira değil mi bu sene süt ya? Bu sene e, geçen sene altı lira değil miydi süt mandırada?
beş liradı.
Evet.
Yani şöyle söylentiler var daha o Şubat ayında piyasa belirlenir bizim buralarda.
Evet.
Mandıracılar belirler. Ha belki yedide olur.
Aynen. E, ama geçen sene e, şeye götürünce altı liradı değil mi Havran'da?
yedi. Tabii, tabii.
He, biz çünkü hep altı lira diye tanımladık arkadaşlar sizlere.
Kendin götürürsen. Evet.
E, bu sene de yedi lira olarak tanımlıyoruz.
Evet.
E, tahmin ediyoruz, tanımlama değil de.
Evet.
E, şu an ne kadar amca bu koyun sütü?
Vallahi şu anda sekiz lira diyorlar.
Şu an sekiz liradan alım yapıyor mandıralar. E,
Ama şimdi bu körfezde atıyorum yüz tane çoban varsa on tanesi süt döküyordur daha.
tabii e, çünkü herkes kuzusunu alacak, işte kuzusunu emzirecek.
Evet. Evet.
Ondan sonra kuzusunu bozduktan sonra sağıma geçiliyor.
Evet.
E, biliyorsunuz. E, bu sene yirmi beş tane koyun var değil mi amca burada?
otuz tane.
otuz tane. E, bu koyunlardan tahminen ne alırsın?
Vallahi bu koyunlardan Allah önce sağ salim doğurtmak nasip ederse bana bunun zayetini de kaçacaksın, zoyetini de kaçacaksın. İkizi de olur, üçüzü de olur.
Tabii.
Sağ salim yirmi beş koyun doğursun, otuz tane kuzu versin.
Daha fazla ver amca ya. Bizim e, en kötüsünü olarak düşünüyorum.
Veri ama kötü ihtimalleri de. Şimdi doğarken ölüyor.
İhtimallerini.
Bu canlı mal bu.
Evet.
Sağlam bırakıyorsun, sabah geliyorsun, ölü buluyorsun.
Evet. E, canlı mal olduğu için.
Yani doğumda ölüyor.
E,
Öyle oluyor, sakatlanıyor, eziliyor falan filan. Böyle bunlar.
evet. otuz otuz beş civarı kuzu alırsın. Peki e, yirmi beş koyundan kaç tane, kaç litre süt alırsın amca günlük? Ya sen koyunları tanımlamışsın artık, senelerdir bu işi yapıyorsun. E, ortalama bir litre, yani bizim buranın koyunları ortalama ne kadar süt veriyor?
Vallahi koyunlar saya da yatağa da sen kahvede oturursan bir kilo bile yapmaz.
Günlük. Kaç litre? Değil mi? Bizim buranın koyununu merada gezdirmek lazım.
Gezdireceksin. Bu koyunun sermayesi gezmek.
Yani e, süt almak istiyorsanız gezdirmek istiyor.
Aynen. Ya ben şimdi yirmi beş tane koyun sağsam altmış kilo süt dökerim. Yani Allah da nasip ederse daha ileride video da çekeriz.
Evet.
Döktüğümüz sütü de çekeriz.
Evet.
Ömrümüz sağ olduğumuz sürece daha video arkası gelir.
Aynen. Ee, amcam hem e, Küçükdere Mahallesi'nde kahve işletiyor arkadaşlar. Hem de bir yandan hayvanlarla uğraşıyor. Ama şu an pandemiden dolayı kahveler kapandı olduğu için e, sadece hayvanların başına geçti.
Evet.
E, kahve olmasa tabii hayvanları biraz daha çoğaltırsın değil mi amca?
Çoğaltırım.
E, çünkü ikisi birden e, olmuyor. Ama yine de hayvancılıktan vazgeçmiyor.
Geçmem. Ya şimdi bende yirmi beş tane koyun var. on beş tane kancık kuzu ve en kötü ihtimal kırk tane. İşte seneye ben kırk tane sezona girerim.
Tabii. E, Bir senede de koyun oluyor zaten.
Aynen.
Doğurdu mu koyun oluyor.
Aynen.
Ee, şöyle kendine buraya e, çok küçük bir ahır yapmış. Amca kaç başlık ahır bu?
Valla işte bu koyunlara göre yaptık. Yani burası geniş olduğu için uzatma imkanımız var.
Koyunlara göre yaptınız. Ee, şöyle yakınlaşalım ahıra doğru. Ahırı da gösterelim izleyicilerimize.
Burayı bu sene yeni yaptım.
Bir tane avlusu var. Ee, içerisi kaç metrekare amca?
dokuz.
dokuz metrekare. Ee, girmene gerek yok içeriye. Ne kadar maliyet tuttu amca burası?
Valla usta parası falan filan dört buçuk milyarı buldu.
dört buçuk liraya buldu buraya. İşte arkadaşlar e, küçük işletmelerde e, bu şekilde dört buçuk liraya bir ahır kurup kendisine ondan sonra da e, hayvancılığa başlıyorlar.
Evet. Evet.
Daha önce sayası bizim e, bizim koyunların tam karşısındaydı amcamın.
Evet.
E, oradan köye geldi. Artık köyde hayvancılık yapıyor.
Evet.
Bizim buranın yerli ırkını tanıttık yine bugün de sizlere. İnşallah amcamla e, başka zamanda videolar çekeriz. Sormak istediğiniz sorular varsa eğer e, yorum kısmına bırakarak onları da cevaplarız.
İnşallah, inşallah.
Burada e, sılaj da almışsın amca, sen de bizim gibi e, pançer mi bunlar?
He. Pançar. Evet.
E, bunları ne zaman vermeye başlıyorsun amca?
Valla şimdi bunları havalar yağmaya başladığı zaman bizim burada artık kış bastırı. Şimdi akşam falan kırağı vardı.
Evet.
Hani Allah bilir bu akşam yine var. Artık kırağı dokanır hayvana. Gebe koyuna kuzu da attırır.
Evet.
Yani içini bozarsın, hayvan da bozarsın. Artık yani bundan zamanı geldi.
Evet.
Baya gündüz yayarız. Akşam da çekeriz sayaya. Sabah oldu mu alır gideriz merelere.
Pançer küspesi de bildiğiniz üzere bizim e, süt hayvancılığı yapanlar da sütü arttırıyor.
Evet. Evet, evet.
Evet arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik.
Yani ben bir de şunu demek istiyorum.
Heh, de amca.
Şimdi bazı mesela devletimiz destekleme veriyor. Atıyorum yüz tane koyun veriyor insan başına. Veriyor ama kimlere veriyor?
Evet.
Kardeşim devletin her ilde ilçesinde tarım ilçesi var. Görevlendir. Bu adam kim? Mesela Samet Saltan. Bu adam bu işi yapıyor mu? Yapıyor. Ver bu adama otuz tane kırk tane koyun.
Daha çok üretsin.
Ha, dışarıdan ihracatmış.
Evet.
Ya kendin üret ihracatı. E adam İstanbul'da orada burada tekstil fabrikası patlatıyor.
Evet.
Ona üç yüz tane koyun veriyor. E bir sene sonra git otuz tane yok.
Evet. Evet. Hepsi ya ölüyor e, ya bir şey oluyor.
He. Ya bu işi bilmedin mi zor olur yani. Bileceksin, bileceksin, anlayacaksın.
Evet.
Başlamak da istiyorsan anlayan adamdan başlayacaksın. Önce kendini bir yetiştireceksin.
Tabii.
Koyun öyle karşıdan görüldüğü gibi şey değildir, zahmetlidir.
Çok zor arkadaşlar. E,
Bu işin en zor şeysi sabırdan zahmet.
sabırla zahmettir.
Heh.
E, koyun mu daha zor bize, keçi mi daha zor diye soranlar oluyor. E, tabii ki de koyun daha zor. Çünkü keçi içeride bakılabiliyor.
Ya keçiye tavlada da bakabilirsin.
Evet.
Şimdi. Ama biz Görmedik hiç. Keçi kapımıza sokmadık. Ha, o da bir bereketli hayvan. O da bir işe. Ama biz keçi görmedik. Biz koyundan başka gözümüz bir şey görmez.
Yıllardır hayvancılık yapıyor amcam. Küçükbaş olarak koyun bakıyor.
Yani ben de kahve değil, restoran da olsa ben bu işten vazgeçmem. Elim ayağım tuttuğu sürece, Allah müsaade ettiği sürece, ömür verdiği sürece ben bu işten vazgeçmem. Yani köylerde ne yapacağım başka?
Yani e, bu da bizim en basitinden geçim kaynağımız arkadaşlar.
Evet, geçim kaynağımız ya.
Hayvancılık. E, bu şekilde amcamı tanıdınız. Koyunları tanıttık, köpekleri tanıttık. E, daha sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına bırakarak oradan cevaplayabiliriz arkadaşlar.
Evet.
E, videoyu izlediğiniz için, bize zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, yeni bir videoda görüşmek üzere.
Ence